Mite, akarlar gibi cildimizin de istenmeyen misafirleri var. Demodex adı verilen bu parazitler mikroskopla bakıldığında bacakları olan kurtlara benziyor. Yoğunlukları artmaya başladığı zaman yüzde ve gözde batma hissi, kaşıntı, deride pütürlük hissi gibi bulgulara ve belli alanlarda kızarıklıklara neden oluyorlar. Gelin demodexleri daha yakından tanıyalım. Demodexler insan vücudunda Demodex folliculorum ve Demodex brevis olarak görülür ve bu parazitler kıl kökünde yaşarlar. Ciltteki sebum, vitamin, mineral, ölü deri ve makyaj kalıntılarıyla beslenen bu canlılar ışığa duyarlılığı sebebiyle geceleri beslenme amacıyla kıl kökünden çıkarak cilt yüzeyine doğru hareket ederler. Yaklaşık olarak 15-20 günlük bir yaşam süresi olan demodexler bu süreçte hızla çoğalırlar. Hatta dişi demodexler 2 haftalık yaşamları süresince 20-25 adet yumurta bırakırlar. Yüz ve kirpiklerdeki kaşıntının ana nedeni de işte bu yumurtlama anlarıdır. Anüsleri olmaması sebebiyle sindirim sistemi atıklarını temizleyemediklerinden dolayı patlayıp ölene kadar ciltte kalırlar. Öldüklerinde vücudunda taşıdığı bakteriler, vücut sıvıları ve parçacıkları cilde yayılarak çeşitli cilt hastalıklarına neden olurlar. Santimetre karede 5'ten fazla çoğaldığında akne, rozasea, mantar, perioral dermatit, seboreik dermatit, demodikozis, psoriasis ve folikülit gibi cilt hastalıklarına sebep olurlar. Kirpik diplerinde ise sadece bir tane bulunsa dahi pozitif kabul edilerek blefarit, hordeolum, şalazyon, kuru göz ve benzeri gibi hastalıklara sebep olurlar. Özellikle kepeklenme, pullanma, kaşıntı ve kızarıkla bu hastalıklar kendini gösterir. Ayrıca bakterileri yutarak veya vücudunda taşıyarak yerleşeceği bölgeye beraberinde götürüp hastalıkları bulaştırarak enfestasyona neden olurlar. Demodexler özellikle rozacealı hastalarda göz tutulumuna neden olmaktadırlar. Bu nedenle rozacealı hastalarda demodexlerin kirpik diplerine ve göz çevresine yerleşmelerini önlemek amacıyla anti-demodex etkili soft ürünlerle her akşam göz temizliği çok önemlidir. Demodexler vücudun veya cildin bağışıklığının düştüğü durumlarda yoğunlukları hızla artarak cilt ve göz çevresinde enfestasyona ve ataklara da neden olurlar. Demodex parazitleri çay ağacı yağının kokusuna maruz kaldığında bronkospazm sonucu ölür. Demodexler bakterileri yuttuğundan dolayı tedavilerde kullanılan antibiyotiklere karşı adeta bir zırh gibi bakterileri korumaya alır. Bu sebeple antiparaziter olarak yüksek yoğunluklu çay ağacı yağı içerikli ürünler tedaviye eklenmelidir. Çay ağacı yağı antibakteriyel, antiparazidal, antidemodex, antifungal ve antiviral etkinliğinin yanı sıra güçlü antiseboreik etkileri de olan dünyadaki